İlk defa gelişim ve buraya adım atmaz şey dedim kendime. Keşke daha önce gelseydim. Ben neden daha önce gelmedim buraya? Pantene çok yenilikçi bir marka olduğu için bana ilk söylediklerinde Pantene takımı böyle böyle bir ürün geliyor, inanılmaz heyecanlıyım. Gerçekten böyle bir ürün oluyor mu yani? Hani gerçekten bu kadar etkili bir ürün mü olacak falan. Ondan sonra evet muhakkak denemen lazım falan. İlk ben denedim. Tatildeydim hatta ilk denediğimde. Ürünün şöyle bir etkisi var. 3 dakikada mucize krem ve gerçekten mucizevi sonuçlar alabiliyorsunuz. En azından ben bunu kendimde gördüm ve arkadaşlarıma tavsiye ettiğimde de hatta belki 10 yıldır market ürünü kullanmayan arkadaşlarım bile inanamadılar. Ben de şöyle bir etkisi oldu. Ürünü kullandıktan sonra saçlarım daha çok volümlü göründü ve inanılmaz bir yumuşaklık sağladı ve çok güzel kokuyor ürün. Bir kadın olarak Pantene'in yüzü olmak inanın çok keyifli bir şey benim için. Mucize gibi bir gece olacak bu gece. Bana ilk 2000-2500 kişi civarında insan gelecek falan dediklerinde nasıl yani hani nasıl olacak o falan diye çok heyecanlanmıştım.
Pantene'in siması, Türkiye'nin en trendde olan aktrisası Neslihan Atagül Doğulu'nu səhnəyə dəvət etmək istəyirəm. Qarşılayın, Neslihan Atagül gəlir! Bu nə hissdir? Pantene'in siması olmaq hissi. Necə bir hissdir?
İlk olarak ben denedim. Aslında olay şöyle oldu. Pantene takımım bana dediler ki böyle bir saç bakım kremi getiriyoruz Türkiye'ye. Ben önce bir inanamadım. Gerçekten o kadar iyi mi? Acaba biraz abartıyor musunuz falan diye. Türkiye'ye ilk geldi ve zaten ilk ben denedim ve gerçekten inanamadım. Gerçekten 3 dakikada mucize krem diyebilirim. Çünkü saçlarıma sadece ihtiyacı olan bakımı yaptı. Ve gerçekten inanılmaz iyi kokuyor. Kullandınız mı siz kremi, biliyor musunuz?
Pantene çok yenilikçi ve çok güçlü bir marka. Türkiye'nin bir numarası, dünyanın bir numarası. Tabii bu kadar güçlü bir markanın yüzü olmak benim için ayrı mutluluk verici.
Pantinə gürultulu alqışlar səslənsin. Neslihan, xüsusi təşəkkürlər.
Teşekkür ederim.
Var olasınız dostlar!
Gerçekten inanılmazdı. Çok kalabalıklar. Beni inanılmaz karşıladılar gerçekten. Hala çok heyecanlıyım.